İnceleme sonucunda eksik ödeme yapıldığı belirlenen Bağkurlulara bu paralar iade edilecek. Maaş düzeltilecek, geriye dönük eksik ödenen tutarlar da toplu olarak verilecek. Bu kapsamda 2009 yılında emekli olan bir Bağkurluya şimdiye kadar 1305 lira eksik yatırıldığını tespit eden SGK, bu vatandaşa toplu olarak ödeme yaptı. SGK'nın taramasını yaptığı Bağkurlu sayısının 700 bin kişi olduğu bildirildi. 2020 yılında emekliler intibak zammı istiyor. Türkiye Emekliler Derneği TÜED, 2000 yılında önce emekli olanlara yapılan intibak düzenlemesinin 2000 yılından sonra emekli olanlara da uygulanmasını talep etti. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün emeklilerin bayram ikramiyesi, 2000 öncesi Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin intibakı, konut edindirme yardımı, ki ödemeleri, 65 yaş ve üzeri vatandaşlara ücretsiz ve indirimli seyahat, evi olmayan emeklilere konut imkanı gibi uygulamalardan dolayı memnuniyetlerini dile getirerek şunları kaydetti. Çalışılan dönemlerdeki sigorta mevzuat hükümleri esas alınarak,